Tadım vakti.
Tadım vakti. Bugün Şok Marketlere yeni gelen Labubu çikolatasını deniyoruz arkadaşlar. Hatta adı Labubu değil, Labeby. Aromaları neydi?
Yaban mersini, muz, orman meyveli ve çilekli 4 tane var.
Paketi açarak başlayalım.
Başlayalım. Ben en çok yaban mersini merak ettiğim için onun çıkmasını istiyorum. Sen hangisini istiyorsun?
Ben de muzluyu çok merak ediyorum. Paketleri açalım.
Açalım.
Bunun açması da biraz zahmetli oluyor. Aa, muzlu çıktı harbiden.
<gasps> Bana da muz çıktı.
Ya.
Ya ama keşke farklı çıksaydı.
Keşke ya. Kokusu çok bol muz geliyor. Acayip bol bir şekilde muz kokusu geliyor.
Evet, göstereyim. Bunların içinde zaten bir şey yok diye biliyorum. Yok.
Tadarak başlayalım bence.
Başlayalım. Kulağından ısırıyorum. Yoğun şekilde muz tadını alabiliyorsunuz. Sonlara doğru da böyle beyaz çikolata tadı geliyor. Ben beğendim açıkçası.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Melike'nin dediği gibi aşırı bir muz tadı var. Ben de çok beğendim. Diğer pakete geçelim bence.
Geçelim. Son paketimizi de açalım.
Açalım. Bu da muzluya benziyor ya.
Muzluya benziyor. Ya.
Ya bu da muzlu.
Maalesef bunun içinden de muzlu çıktı. Erhan'ın istediği oldu.
Benim de istediğim oldu ama keşke diğer aromalar da çıksaydı.
Keşke. 3 tane aldık. Üçünden de muz çıktı.
Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.